Ders doksan iki. Mucizeler ışıkta görülür ve ışık ile güç birdir. Bugünün dersi dünün devamı niteliğindedir. Siz ışığı güç olarak, karanlığı da zayıflık olarak algılamazsınız. Çünkü görmek için bedeninize, gözlerinize ve beyninize güvenirsiniz. Örneğin gözünüzün önüne bir parça cam koyarak gördüklerinizi değiştirebileceğinizi düşünürsünüz. Bu sizin fiziksel beden olduğunuza ve bedenin gözlerinin görebileceğine dair sihri olan inancınızın sonucudur. Bununla birlikte fiziksel beyninizin düşünebildiğine de inanırsınız. Eğer düşüncenin doğasını anlasaydınız bu aptalca düşünceye sadece gülerdiniz. Siz sanki güneşi ısıtan ve aydınlatan kibriti elinizde tutuyormuşsunuz gibi davranırsınız. Siz dünyayı avucunuzun içinde sıkıca tutarken güvende olduğunuzu düşünürsünüz. Bu bedeninizin gözlerinin gördüğü veya beyninizin düşündüğü inancı kadar aptalcadır. Gördüğünüzdeki ışık Tanrı'nın içinizdeki gücüdür. Çünkü düşündüğünüz zihin Tanrı'nın zihnidir. Onun gücü sizin zayıflığınızı ortadan kaldırır. Fiziksel bedeninizin gözlerinden algılanan zayıflıktır. Karanlığın içerisinde size benzeyenlere, küçük, zayıf, hasta, ölümlü, ihtiyaç içinde, aciz, korkmuş, aç ve neşesiz olanlara tutunursunuz. Bunlar göremeyen ve kutsayamayan gözlerin gördükleridir. Güç görünenin ötesini algılayarak bunların hepsini aşar. Gözlerini görünenin ötesindeki ışığa sabitler. Kendisinin de parçası olduğu ışıkla birleşir. Güç sizin kendinizin içinde olduğu ışığı getirir. Karanlıkta olduğunuz zaman gerçek olmayan bir benlik algılarsınız. Güç sizin hakikatinizdir. Zayıflık ise hatalı bir şekilde tapındığınız bir idoldür. Zayıflığa adanarak gücü engellediğinize ve Tanrı'nın ışık olarak yarattığı yeri karanlığın yönettiğine inanırsınız. Gücün hakikatten gelip kaynağının ışığını yansıttığı gibi karanlık da yaratıcısının zayıflığını yansıtır. O hastadır ve kendisi gibi hasta olanı görür. Hakikat kurtarıcıdır ve herkese sadece mutluluk ve huzur getirir. İsteyen herkese sınırsız kaynaktan güç sağlar. Bir kişide eksiklik olması bütünde eksiklik olduğu anlamına gelecektir. Bu yüzden ışığını öyle bir verir, verir ki herkes her zaman ve her şekilde bir bütün olarak faydalanır. Hakikat gücünü herkesle paylaşır ve böylece herkesi amaç, bağışlama ve sevgi konusunda birleştiren mucizeyi yaratır. Karanlıkta algılandığı için zayıflık, bağışlamada ve sevgide bir amaç göremez. Kendisi dışındakileri kendinden ayrı ve farklı algılar. Bu yüzden dünyada paylaşabileceği hiçbir şey yoktur. Yargılar, mahkum eder, sevmez. Karanlıkta saklanırken güçlü ve kudretli olduğunu, limitlerini aştığını hayal eder. Fakat limitlerinin devleştiğinin farkında değildir.
Zayıflık kendinden korkar, nefret eder ve kendine saldırır. Karanlık gördüğü her şeyi saklar ve bu yüzden rüyaları da kendi gibi korku doludur. Mucizeleri burada bulamazsınız. Burada sadece nefret olabilir. Karanlık kendisini gördüğü her şeyden ayırır. Halbuki güç ve ışık kendilerini bir, bir olarak görür. Gücün ışığı sizin gördüğünüz ışık değildir. Değişip kısılıp kaybolmaz. Geceden gündüze ve sonra yine bir sonraki sabaha kadar tekrar geceye dönmez. Gücün ışığı sevgi gibi süreklidir. Vermeye her zaman isteklidir. Çünkü onun verdikleri kendine verilir. Ondan istenenler boşa istenmez. Onun alanına giren hiç kimse mucizeler gözlerinin önüne serilmeden, kalbine ışığın gücünü almadan ayrılamaz. İçinizdeki güç size ışığı sunar ve görüşünüze rehberlik ederek bedeninizin gözlerinin kendini kandırmaya yol açan boş gölgelerde dolaşmasını engeller. Güç ve ışık içinizde bir olur ve onların birleştiği noktada kendiniz sizi karşılar. Bugün aradığımız yer bu buluşma noktası. Bu nokta Tanrı'nın huzuru içinde gerçek kendiniz olarak Tanrı'nın evladının sizinle bir olmak için bekledikleri yerdir. Tanrı'nın evladı kendini, birliği bulmayı bekliyor. Bugün bu buluşmayı gerçekleştirmek için iki kez yirmi dakika ayıralım. Bugün gerçek kendinizle buluşmak istiyorsunuz. Gerçek kendinizin gücü, görme gücünün ışığı size sunulacaktır. Bugün bir süreliğine karanlığı bir kenara bırakın. Bugün ışıkta görme pratiği yapacağız. Bedenin gözlerini kapatacağız ve hakikate benliğimiz ile benliğimizin buluşma noktasının neresi olduğunu, ışıkta gücün bir olduğu yeri soracağız. Sabah ve akşam bu şekilde uygulama yapacağız. Sabah buluşmasından sonra günün kalanını akşam tekrar yapacağımız buluşma için hazırlanarak geçireceğiz. Bugünün dersini mümkün olduğunca sıklıkla tekrar edelim. Görmeye başladığınızı fark edin. Karanlıktan ayrılıp sadece mucizelerin algılanabileceği ışığa giriyorsunuz.